Muğla Büyükşehir Belediyesi il genelinde yoğun yağışlar sonrası yaşanan su baskınlarına beş yüz yirmi personel dört yüz otuz iki araçla müdahale etti. Muğla Büyükşehir Belediyesi yoğun yağışlar sonrası il genelinde meydana gelen su baskınlarına tüm birimleriyle anında müdahale etti. Yoğun yağışlarda Büyükşehir Belediyesi Çağrı Merkezi'ne iki yüz elli beş ihbar, yüz on iki Çağrı Merkezi'ne seksen ihbar geldi. İl genelinde gelen ihbarlar sonrası Büyükşehir Belediyesi su baskını, araç içinde mahsur kalma, mazgal temizliği gibi olaylara müdahale etti. Muğla Büyükşehir Belediyesi ekipleri il genelinde beş yüz yirmi personel, dört yüz otuz iki araç, yüz yirmi sekiz su çekme gereciyle cadde ve sokaklarda yoğun yağış sonucunda çalışmalarını yürüttü. MUSKİ Genel Müdürlüğü, il genelinde yaşanan sağanak yağışlarda cadde ve sokak üzerinde bulunan toplam bin yüz elli yağmur suyu mazgalı, altı yüz elli yağmur suyu ve atık su bacası, elli yedi dere deşarj noktası, dört bin yüz metre hat temizliği yaptı. Şiddetli yağış sonucu yollarda oluşan olumsuzluklara Büyükşehir Belediyesi ekipleri Bodrum ilçesi, Umurça, Gündoğan, Dirmil, Yalıkavak, Yakaköy, Geriş mahallelerinde yağmur nedeniyle yol temizliği ve mazgal, ızgara, şarampol, büzağzı açma çalışması gerçekleştirdi. Ekipler Marmaris'in Osmaniye, Turunç ve Bayır mahallelerinde şarampol temizliği çalışması yaptı, devrilen ağaçları ve yola akan malzemeleri temizledi. Ekipler ayrıca Menteşe'nin birçok mahallesinde mazgal, ızgara, şarampol, büzağzı açma çalışması gerçekleştirdi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün iller için verdiği turuncu ve sarı kodlu uyarıları sonrası Muğla genelinde yoğun ve şiddetli yağışlar yaşandı. Muğla'da en fazla yağışı il merkezi Menteşe aldı ve metrekareye yüz elli sekiz virgül altı kilogram yağış düştü. Milas'a doksan dört virgül iki kilogram, Köyceğiz'e seksen beş buçuk kilogram, Dalaman'a yetmiş virgül üç kilogram, Marmaris'e altmış iki virgül iki kilogram, Bodrum'a altmış bir virgül dokuz kilogram, Ula'ya altmış bir virgül iki kilogram, Kavaklıdere'ye altmış virgül iki kilogram, Yatağan'a elli dokuz virgül sekiz kilogram, Seydikemer'e de kırk beş virgül iki kilogram yağış düştü. İl genelinde bu yağışlar sonrası kırk iki konut ve iş yerinde su baskını, üç araç içinde mahsur kalma olayı yaşandı.